Sevgili takipçilerim, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ecevit çorbası yapacağım. Onu da yine sizlerle paylaşmak istedim. Burada tavuğumu haşladım. Onu uzatmak istemedim. Sizleri yormamak amacına. Onun için böyle önceden haşladım. Bir tane tavuk aldım, tüm tavuk. Onu da 3'e böldüm. Bu şekilde birazını haşladım. Çünkü biz kalabalık bir aile olmadığımız için bu kadarı yeterli geliyor. O kalsın bir kenarda. Altını açayım. Burada yarım çay bardağı kadar pirincim var. Onu da yıkadım, hazırladım. Bu güzelce pişsin tavuk suyuyla. Bu pişerken ben sosunu hazırlayacağım. Onu da yine bu arada sizlerle paylaşacağım. Şimdi sosunu hazırlıyorum. Burada bir tane yumurtanın sarısı var. Birazcık karabiber atıyorum onun üzerine. Çok da atmak istemiyorum. Bunu güzelce bir çırpalım böyle. Şimdi bir su bardağı da yoğurdum var. Onu da döküyorum. Bir yemek kaşığından birazcık fazla da unum var. Bunları güzelce bir çırpalım. Şimdi biraz sıcak suyumdan alacağım. Kesilmemesi için bu şekilde biraz sosumuzu sıvılaştıracağım. Bu çorbayı çok seviyorum. Kastamonu'da okudu benim kızım, büyük kızım. Onunla sürekli gittiğimizde hemen bu çorbayı isterdim. Kastamonu'nun meşhur Ecevit çorbası. Çok severdim ben. Bunu sürekli yerdim. Bu arada size bir de hatırlatma yapayım. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Abone olursanız çok memnun kalırım. Şimdi sosumu döküyorum. Böyle yavaş yavaş karıştıra karıştıra dökelim. Kesilmesin diye tekrar şeyimizi de karıştıralım ki böyle ziyan olmasın. Siz kendinize göre, kişi sayısına göre artırabilirsiniz çorbayı. Biz az olduğumuz için bu kadar yaptım. Bu da bize yetiyor. Şimdi buna birazcık su koyabilirim.
Hem de kasemizin içinde sosu kalmasın. Bu şekilde kaynayıncaya kadar karıştırmamız lazım, kesilmesin. Sonuna kadar izlerseniz eğer bütün püf noktalarıyla kaçırmadan daha güzel, verimli olur yapacağınız çorbanız. Yapıp denemeyi tavsiye ederim sizlere. Çok şahane, mükemmel bir çorba. Bu arada bir de kış geldiği için bu çorbalar daha güzel oluyor. Vitamin deposu tavuk suyuyla da olduğu için çok basit, zor bir çorba değil. Şimdi çorbamız kaynıyor bu şekilde. Ben üzerinin sosunu hazırlayacağım ondan sonra. Böyle altını kısalım bir şu unun kokusu gidinceye kadar kaynasın. Şimdi tereyağımı koydum. Eriyor. Birkaç yemek kaşığı da buna alacağım. Bu tarafta erisin. Birine nane koyacağım, birine toz biber koyacağım. Kırmızı toz biber. Şimdi nanemizi koyalım. Şöyle güzelce nanemizi kavuralım. Mis gibi de nane koktu. Onun altını kapatalım. Güzel oldu. Şimdi buna da toz biber koyacağım. Şöyle biraz bir şey. Tamam. İkisi de oldu. Şimdi sunumunu size göstereyim.
Böyle kasemi alayım tabağımın içine. Burada tavuk etim var. Şöyle içine birazcık koyayım. Böyle. Çok da yoğun da olmasın tavuk eti. Çorbamızın altını kapatayım. Tuzunu da atayım. Ben yoğurt çorbalarına bu şekilde yoğurtlu olanlara tuzunu kaynadıktan sonra koyuyorum ki kesilme olmasın diye. Gayet güzel oldu. Muhteşem bir çorba oldu. Bakar mısınız şimdi? Ay, şu anda Kastamonu'ya gitmiş gibi oldum. O kadar güzel oldu. Ben bunu şöyle alayım. Size daha güzel gözüksün. Bunu da bu tarafa koyalım. Şöyle bir tarafına da kırmızı sosumuzu dökelim. Bu şekilde çorbamız servise hazır. Bugün burada sunabildim sadece. Çünkü tek başıma çektiğim için o tarafa götüremedim. Bu şekilde gösteriyorum artık. Mükemmel oldu. Şöyle bir de bakalım. Bakar mısınız? Of. Nasıl güzel oldu. Şahane. Muhteşem oldu. Bu arada kanalıma abone olunca lütfen geri çıkmayın. Çıkmalar oluyor. Çıkacaksanız hiç yapmayın. Ben seviniyorum ki kanalıma abonem çoğaldı diye tekrar azalma oluyor. O da insanın moralini bozuyor. Çıkmayacak olursanız aboneliklerinizi bekliyorum. Yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolar için takipte kalın. Afiyet şifa olsun.